Ertuğrul Özkök kalktı bir açıklama yaptı. Ne dedi Ertuğrul Özkök? Ulan ölecek bu adam da. Bu Ertuğrul Özkök kim biliyor musunuz arkadaşlar? yirmi sekiz Şubat sürecinin en büyük tetikçilerinden bir tanesi. Bakmayın öyle radyolarda, televizyonlarda, ötede beride böyle hani özgürlük mavalları okumasına falan bakmayın bu adam. Bu adam bu coğrafyayla en ufak uzaktan yakından bir bağı yok. Ve bu eleman on numara kullanışlı bir aparat. O dönem yirmi sekiz Şubat sürecini yönetenler tarafından da on numarada kullanıldı. Ha, kullanılmaya gönüllü müydü? Evet. O yirmi sekiz Şubat sürecinin organizasyonu esnasındaki o büyük puntolu manşetleri atan kişinin adıdır Ertuğrul Özkök. Yine aynı şekilde Tayyip Erdoğan muhtar bile seçilemez diyen adamdır Ertuğrul Özkök. Ve şimdi bu Ertuğrul Özkök aradan geçen yirmi yirmi beş sene sonra bir televizyon programında diyor ki Erdoğan kimsenin inkar edemeyeceği olağanüstü işler yaptı. Şu geçen gün denize indirilen Anadolu gemisi falan, Türkiye'nin geldiği sanayi, bunları kimse inkar edemez diyor. Devam ediyor. Türkiye'yi Tayyip Erdoğan gerçekten bütün dünyanın kafasına Türklerle oynamayın, Türkiye büyük devlettir imajını yerleştirdi. Şimdi bunlar Tayyip Erdoğan seçimi kazansa da kaybetse de inkar edilemeyecek gerçeklerdir. Ertuğrul Özkök. Dün muhtar bile olamaz dediği adamla alakalı bugün seve seve bu açıklamayı yapıyor. Diyor ki Tayyip Erdoğan diyor bütün dünyaya Türklerle oyun olmaz, onlara bulaşmayın, Türkiye büyük bir devlettir. Bu imajı yerleştirdi diyor. Kim ne derse desin. Yine bu Tayyip Erdoğan savunma sanayinde İHA'lar, SİHA'lar, TOGG'lar, şunlar bunlar, atak helikopterleri, hürjetler, şu hepsini koy kenara. Sadece şu savaş gemisi, Anadolu savaş gemisini suya indirdi ya, ona bakarak bu ülkenin nereden nereye geldiğini daha net bir şekilde görebilirsin diyor Ertuğrul Özkök. Dünya büyük dünya ya. Hakikaten büyük dünya. Yani birisi bana bundan on yıl önce deseydi ki Ertuğrul Özkök bir gün Tayyip Erdoğan'la alakalı böyle böyle bir şeyler söyleyecek deseydi kesinlikle inanmazdım ona. Ama işte Ertuğrul Özkök, ulan var ya Tayyip Erdoğan'a helal olsun ya. Kaya Çilingiroğlu geçen bir açıklama yaptı. Hülya Avşar'ın eski kocası. Dedi aga dedi yani kimse kusura bakmasın dedi ya. Tayyip Erdoğan dedi bu ülkeyi dedi şaha kaldırdı. Bu ülke dedi artık eski Türkiye değil. Beğenirsin beğenmezsin, seversin sevmezsin ama mevzu bu dedi. Birileri, birileri eğer o sırf Tayyip Erdoğan nefreti ve Tayyip Erdoğan kininden dolayı o at gözlüğüyle bakıyor ya her şeye. Eğer onu bir çıkarıp atabilirse Ertuğrul Özkök gibi manzarayı görecek ha. Ertuğrul Özkök yirmi sekiz Şubat sürecinde bu adam muhtar bile olamaz. Bu adamın siyasi hayatı bitti. Bu defter kapandı diye manşet atan Ertuğrul Özkök'e yirmi beş sene sonra televizyon ekranlarından bu Tayyip Erdoğan büyük adamdır diye laf söyleten kişiye biz de reis diyoruz. Varsa sizde böyle bir adam getirin ona reis diyelim.
Anlatabildik. Tabii bunun yanında şimdi Ertuğrul Özkök olayı yakaladı ama halen daha o eski çukurun içerisinde bocalayan ve bir türlü dili dönüp de konuşmayan, konuşamayan tipler yok mu? Var. Kim? Fatih Altaylı. Fatih Altaylı e, Gürse Birsel'le bir e, programa katılıyor ve diyor ki orada Gürse Birsel, ekonomik olarak daha çok parlak bir durumda değiliz diyebiliyoruz sanırım. Programın konusu şu, hani niçin sinema filmi yapmıyorsun? Niçin devamlı dijital platformlara veyahut da da işte televizyonlara dizi yapıyorsun? Gürse Birsel de diyor ki sinema bayağı bir pahalı bir sektör haline geldi. Hani insanın iki kişinin sinemaya gitmesi elli altmış lira bilet. İşte orada gittim geldim yedim içtim dediğin zaman üç yüz dört yüz lira para ödemen lazım. Böyle bir ekonomik daralmanın olduğu dönemde de sinema çok lüks bir şey oldu. Onun için çoğu kişi sinemaya gitmiyor. Ben de o riske giremiyorum. Yani ülkenin ekonomisi de ortada. Bunu diyor ya, Fatih Altaylı topa giriyor. Memleket ekonomisi mi? Berbat bir haldeyiz. Ben hayatımda daha kötüsünü görmedim diyor. Şimdi bu Fatih Altaylı'ya şunu diyeceksin. Arkadaş sen iki binde mi doğdun? Şimdi bir adam iki binde doğmuş olsa iki binden sonrası için, öncesini bilmediği için adam der ki ya doğru ya, hani bu kadar sıkıntılı bir dönem iki binden sonra hiç görmemiştik. Bu tamam ama bin dokuz yüz altmışlarda, altmışların sonunda yetmişlerde doğmuş olan, seksen dönemini az buçuk hatırlayan, doksan sürecini, doksanlı yılları birebir yaşayan bir adam iki bin yirmi iki yılında lüks ve konfor içerisinde bir hayat devam ettirirken kendi bahçesinde hangi balığı bilmem hangi şarapla marina etmenin ne kadar lezzetli olduğuyla alakalı içerik çeken, röportajlar veren, kulüplerden şaraplarla, şampanyalarla poz veren Fatih Altaylı'nın ben böyle bir ekonomik kriz görmedim demesi abesle iştigal değil midir dostlar? Sen doksanlı seneleri yaşamadın mı diyeceğim. Bilmiyor musun, görmedin mi o doksanlı seneleri? Yok. Niye? Çünkü doksanlı yıllarda o ekonomik buhranda insanlar inim inim inlerken, millet yazar kasaları sokaklara fırlatırken, millet hastanelerden parasını, muayene parasını ödeyemediği için yeni doğan çocuğunu alamayan, morgdaki annesini, babasını, dedesini alamaz bir durumdayken bu Fatih Altaylı başörtüsü avına çıkıp nerede bir sakallı, cübbeli, başörtülü görürsem onu gidip karakola bildireceğim ve vatandaşlık görevimi yapacağım diye gazete köşelerinde yazı yazıyordu. O dönemde nerede bir asker postalı görseler onlara selam çakan özgür ve bağımsız gazeteciydi bunlar. O dönemde bütün derdiniz Fadime Şahin, Müslüm Gündüz, Ali Kalkancı, şeriatçı, yok bilmem şucu bucu diye insanları fişleyip, insanları damgalayıp, insanları gazete köşelerinde, gazete manşetlerine taşımakla görevli olduğunuz için o doksanlı yıllardaki ekonomik sıkıntıları görmemiş Fatih Altaylı. Onu görmediği için de iki bin yirmi iki yılında böyle bir ekonomik kriz görmedim diyor. Fatih Altaylı'nın sadece üstündeki giydiği kıyafetle bir yere gider, Bir siteye, oradan o siteden bir daireye yazılırsın. Oturdukları evler, yedikleri yemekler, takıldıkları mekanlar, bindikleri arabalar. Bunları bir toparladığın zaman Anadolu'daki küçük bir ilçenin belki de aylık ihtiyacını karşılayacak bir bütçeye diyor. Ama bu adamlar kalkıp diyorlar ki bu ülkede böyle bir daralma, böyle bir ekonomi ben daha önce hayatımda görmemiştim diyor. Sen hayatında yirmi yıl boyunca milletin oylarıyla iktidarda duran adam görmedin sen. Anladın mı? Senin görmediğin şey o. Senin dün böyle lan biz Galatasaray Lisesi'nde okumuşuz, bilmem Fransız Lisesi'nde okumuşuz, Robert'te okumuşuz, Boğaziçi'nde okumuşuz. Şöyleyiz, biz beyaz yakalıyız, biz üstün ırkız diye ortalıkta geziyordunuz ya. Şimdi Anadolu'dan bir tane kaptanın oğlu çıktı. Böyle normal sıradan bir ailenin oğlu çıktı ve yirmi yıldır sizi yönetiyor ya. Siz bunda kuduruyorsunuz. Hiçbir şeye ihtiyacınız olmamasına rağmen, aylık yüz elli, iki yüz bin, üç yüz bin lira para kazanmanıza rağmen halen daha ekonomi sık, ekonomik sıkıntı var diye ağlıyorsunuz ya. Sizin derdiniz başka. Ekonomi sizin için hani bir perde. Bunun adı ne gazeteciliktir ne de bir toplumun, bir milletin vatandaşlığıdır. Bunun adı iki yüzlülüktür. Bunun adı aymazlıktır. Bunun adı nankörlüktür. Fatih Altaylı çıksın desin ki ben şu bir yıl içerisinde, iki yıl içerisinde şunu almak istiyordum da buna ulaşamadım. İnsanlara hakaret etmek, insanlara küfür etmeyi gazetecilik zanneden tipler bunlar. Kalkıp oradan şey diyor. Aa işte olur mu ya, ülkede böyle bir ekonomik sıkıntı daha görülmüş müydü? Bu ülkede son iki yıldır ekonomik sıkıntı var. Allah rızası için söylüyorum, doğru söyle. Normal hayatında hani aldığın, kullandığın, yediğin, içtiğin, eve taşıdığın bir şeyden feragat ettin mi? Hiçbirimiz feragat etmedik. Evine yine torbalarla giden yine aynı torbalarla evine gidiyor. Getir'den, öteden, beriden, internetten sipariş verip malzeme alanlar yine aynılarını alıyorlar. Gürcistan'dan bir haftadır fotoğraf geliyor. Batum'da, Batum Gürcistan Sarp sınır kapısı var ya, yemin ediyorum izdiham var orada. Zannedersin ki Gürcistan tarafında bedava iPhone dağıtıyorlar. Herkes gidiyor. Gürcistan'da arkadaşlar diyorlar ki bana, orada o bölgede olan arkadaşlar diyorlar ki abi diyor altı saat yedi saat insanlar burada sıra bekliyorlar. Bir tanesi de dört beş saat sıra beklemiş. Yanındaki arkadaş oradan bir tane eleman söylüyor bana. Gelen bir arkadaşımız var. O söylüyor. Diyor ki abi diyor yanımda eleman duruyor. Ne diyor biliyor musun? Bizi bu hale getiren şuralarda dört saat beş saat sıra bekleyenler utansın. O adama işte kürekle vuracaksın. İşte o Batum'da, Gürcistan'da kırk bin liraya iPhone almak için orada altı saat sıra bekleyen eleman ne ise Fatih Altaylı da odur arkadaşlar. Bu kadar nimetin içerisinde Dirhem şükretmeden devamlı birilerini suçlayan, devamlı birilerine fatura çıkarmaya çalışan bir Fatih Altaylı. İşte bunların ekürüleri de, bunların daha juniorları da Gürcistan sınırında iPhone sırasında beş saat bekleyip ondan sonra da bizi bu hale getirenler utansın diye maval okuyan tipler. İstanbul Havalimanı'na gidiyoruz. İstanbul Havalimanı'nda adam yurt dışından gelmiş, malzemelerini almış, arabasıyla taşıyor onları. Bagaj alımından asansöre kadar geliyor ya. Abi elem Allah belasını versin burayı yapanın. Bir işimiz gücümüz yok. Yarım saattir, bir saattir yürüyorum. Döndüm dedim ki abi niye yalan söylüyorsun dedim. Bagaj alımla asansörün arası iki dakikalık mesafe. Niye yalan söylüyorsun? Yo işte uçak beni nereye indirdi? Abi dedim ayıp ayıp. Biraz şükret ya. Biraz teşekkür et şu güzel mekanı yapan insanlara. Avrupa'nın bütün havalimanları dökülüyor. Geçen hafta Belçika havalimanına Türk Hava Yolları uçuşları iptal etti. Niye biliyor musunuz? Belçika'da işçiler çalışmadığı için. Havalimanı hareket etmiyor Brüksel'de. Schiphol Havalimanı Amsterdam'da dört buçuk beş saatte uçağa biniyoruz. Stockholm'de aynı. Avrupa'nın gidiyorsun havalimanlarına normalde yarım saatte bir saatte geçeceğin pasaport kontrolünü üç saatte geçiyorsun. Niye? Çalışmıyorlar. Kapasiteleri düşürmüşler. Kriz var diyorlar. Avrupa'ya gidiyorsun montla oturuyorsun. Otelde montla oturmak zorundasın. Çünkü on dokuz derecenin üstü yok. Oradaki adamlar isyan etmiyorlar. Eli sıcak sudan çıkıp soğuk suya değmeyen Fatih Altaylı ekranlardan bu millete vay efendim ülke ben böyle bir kriz görmedim, böyle bir şey görmedim. Ayıp ayıp. Vallahi ayıp.